Hayırdır terbiyesiz karaktersiz ya. Bu adam abi bir zahmet bayarsan bitirme. Tavalamak istiyorum arkadaşı. Bak abi şimdi bak atlayışa bak.
Bir iki mi?
Bak atlayışa bak. Ulan bu ne? Bir kişi mi geliyor? İki kişi geliyor. Bir de altta gördüm. Üç.
Hayır abi bir, iki, üç, dört, beş, altı takım geliyor.
Yeter abi. İnsan olana çok bile. Bak burası ana binanın çatısı, tamam mı güzel kardeşim? Bak buraya da ilk inen biziz. Kapıyı aç hemen. Kaç aşağıya, başkaları da indi.
Abi kapıyı kapattım ben öldüm. Kapıyı kapattım ben öldüm.
Ciddi misin?
Evet.
Ben İdris, ben de Haydar. Neredesin abi sen, gel bakayım. Hatamızı telafi ederiz be ya, bizi biliyorsun.
Sen de silah ver abi.
E ne anladım ki ben bu işten. Gördüm seni genç. Ahmet abi bize geliyorlar, dikkat et. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Her tarafta ayak sesi var. O yüzden önce beni ilgilendirenlerle başlayacağım. Öyle götün götün nereye gidiyorsun? Çok pardon ama. Nasıl ya? O kil kimin? Abi olmaz böyle bir şey ya. M K on iki var. Dur burada cam yok. Allah lanet olsun.
Abi düşme düşme sakın düşme. Mermim kalmadı.
Abi reload yaparken yakalandım ya. Gel abi arkadan çıkalım.
Pompalı. Başlıyorlar.
Arkamda çünkü.
Hayır. Başlıyorlar abi.
Adam önde.
Adam önde duvarda, çıkarsan ikimiz birlikte alırız.
Dur abi bir dakika dur. Bomba attım.
Adam çıktı abi. Lan niye takılıyor benim bu şey bu kadar ya?
Biri içeride. Biri içeride. Birini bitirdim. Çatıya çıktı.
Helalsin. Böyle gidiyormuşum abi. Adam da bot değilmiş. Alıyormuş beni. Ne gülerim ama ya.
Vallahi.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Buralarda çatışmışlar ha. Ve gereksiz bir kasma var burada. Evet abi. Sol kapıyı vurdum galiba. Hop. Ahmet abi geliyorum hemen. Kalk yerine yat. Allah. Geldim abi geldim. Abi adam.
Bayağı yedi taşta.
Marked a location.
Abi hasar yedi bayağı. Öldüm lan abi. Devin arkasındayım ya. Abi bana hızlı koşman lazım. Uçman lazım. Uçamazsın.
Abi.
Bitti abi.
Adam vallahi billahi bot zannettim biliyor musun? Abi bu vektör bu kadar etkili bir silah değil ki ya. Enerjime bakar mısın?
Beni de hemen bitirdi ya.
Zaten seni bitirmeye uğraştığı için beni bitiremedi. Nasıl abi ya? Böyle bir salaklık olabilir mi ya?
Kaç kişi lan adamlar?
Adeta ölmek için yarıştı adamlar. Ama şöyle bir durum var abi. Boost'um full değil ve alana koşmam gerekiyor açıktan. Ve gir... Allah.
Girdirmeyecekler.
Girdirecekler. Allah.
Zoraki ölüm.
Gördün.
Orada sanki bu.
Headshot'ı yedi. Master G G. Birisi de şu karşımda. O da onun takım arkadaşı.
Sanki soldan da bir kişi çıkıyor da.
Şurada şurada şeyin üstünde.
Aynen bak soldan çıkıyor.
Keko buradayım buradayım. Nereye gidiyorsun? Geri zekalı buradayım. Allah'ın geri zekalısı.
Winner winner chicken dinner.
Aynen abi. Winner winner chicken dinner. Chicken dinner. Bir bakalım mı abi? O gayet güzel abi. Totalde on sekiz kill. Eline sağlık.